Hukuk sisteminin temeli olan avukatlar, bireyin ve toplumun hakları konusunda vazgeçilmez öneme sahip. Bu sebeple Cumhuriyet'in ilanından sonra ilk kez geniş bir katılımla üç Ocak bin dokuz yüz otuz dört tarihinde İzmir'de Türkiye Avukatlar Birliği toplantısı yapıldı ve bu toplantıda beş Nisan Avukatlar Günü olarak kabul edildi. Bu tarihten itibaren beş Nisan Dünya Avukatlar Günü olarak kutlanmaya başladı. beş Nisan Avukatlar Günü sebebiyle açıklama yapan Her Yerde Adalet Platformu Başkanı Avukat Özkan Öztürk, bütün avukatların Avukatlar Günü'nü kutlarken Türkiye'de yargının bir kriz içerisinde olduğunu ifade etti.
Maalesef Türkiye'nin son yıllarda yargısal problemleri ile baş başa kaldığını da tüm Türkiye halkı olarak hepimiz biliyoruz. Ülkede maalesef yargıya olan güven ve yargısal güven endeksi noktasında yapılan tüm kamuoyu araştırmaları bizlere şu hususu net bir şekilde ifade etmektedir. Yargıya olan güven maalesef her geçen gün daha da azalmaktadır ve yargıya olan güven dip yapmış durumdadır.
Bazı baro başkanlarını eleştiren Öztürk, adalet konusunda yaşanan krizin nedenlerini aktardı.
Bir takım baroların ve bir takım baro başkanlarının ülkede yargısal anlamda hiçbir problem yokmuşçasına T V ekranlarında, kokteyl masalarında yargısal noktada avukatlar gününü kutlamalarına bir anlam verememekteyiz. Özellikle yargı mensubu olan, savunma mesleğini icra eden savunma meslek mensuplarının bu hale düşmesinin ana unsuru her dönem güce, her dönem mutlak güce tapan ve itaat eden bir takım baro başkanlarının da bu yargısal süreçte ülkenin içine düşmüş olduğu, savunma mesleğinin içine düşmüş olduğu hususta pay sahipleri olduğunu ifade etmek istiyorum.
Öztürk ayrıca avukatlık mesleğindeki sorunları aktarırken bu sorunların çözüme kavuşturulması gerektiğini dile getirdi.
Bugün avukatlık mesleğinin en temel sorunları sayıları hızla artan fakülte sayıları ve buralardan mezun olan, nitelikli eğitim almadan mezun olan mezunlar, işsizler ordusu en önemli sorunlarımızdan. Yine stajyer avukatlarımızın e, staj dönemlerinde uğraş, e, maruz kaldıkları e, insanlık dışı davranışları görüyoruz.